Tekirdağ Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürü Ülkü Uslu görevden alınıp yerine Bartın Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürü Hüseyin Özdemir atandı. Özdemir daha önce Tekirdağ Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdür Yardımcılığı da yapmıştı. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Sivas'ta doğan Hüseyin Özdemir ilk ve orta öğrenimini İstanbul'da tamamladı. Marmara Üniversitesi Teknik Eğitim Fakültesi Bilgisayar Programcılığı ve Anadolu Üniversitesi İşletme Fakültesi İşletme Bölümlerinden mezun oldu. iki bin on üç yılında İstanbul Üniversitesi'nde Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi üzerine yüksek lisans yaptı. bin dokuz yüz doksan yedi iki bin on dört yılları arasında özel sektörde bilgisayar programcısı ve özel kolejlerde öğretmen olarak çalıştı. iki bin on dört iki bin on beş yılları arasında Sultan Gazi Belediyesi Özel Kalem Müdürü, iki bin on beş iki bin yirmi yılları arasında İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde Mahalli İdareler Koordinatörü, iki bin yirmi iki bin yirmi bir yılları arasında Marmara Ereğlisi Belediye Başkan Yardımcılığı görevlerinde bulundu. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yılları arasında Tekirdağ Aile Sosyal Hizmetler İl Müdür Yardımcısı olarak görev yaparken iki bin yirmi üç başında Aile Sosyal Hizmetler Bartın İl Müdürü olarak görevlendirildi. iki bin on üç yılında AK Parti Sarıyer İlçe Başkanı seçilen Hüseyin Özdemir iki dönem bu görevde bulundu. Evli ve dört çocuk babasıdır.